Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, vatandaşların acılarını paylaşmak ve incelemelerde bulunmak üzere Antalya Manavgat'a gitti, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerini iletti.
Bugün Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'la yangının ilk çıkış noktası olan Kalemli Köyü. Yani izahı yok. İzahı yok. Her taraf yanmış. Evler, ağaçlar, hayvanlar, her taraf yangın yerine dönmüş. Burası bir mezarlık. Mezarlık yanmış. Evler yanmış. Allah inşallah geçmiş etsin. Allah inşallah yeniden yeşermesine fırsat versin. Devletimiz güçlüdür. Devletimiz yanan evleri yeniden yapacaktır. Ama bu yeşil ne zaman tekrar doğa yeşillenecektir, onu bilmiyoruz. Üzüntümüz büyük. Biz Demokrat Parti Genel Başkanımız ve Demokrat Partililerle bugün acılarını paylaşmak için bu bölgedeyiz. Rabbim geçmiş etsin. Marmaris'e, Milas'a, Muğla'ya, Aydın'a, velhasıl bütün Türkiye'ye geçmiş olsun. Ciğerimiz yanıyor. Allah bir daha böyle afetler göstermesin.